Mustafa Özcan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Ufuk arkadaşımla birlikte Çarkifelek oynayacağız arkadaşlar. Ee, o soruyu bilene kadar zaman tutacağız arkadaşlar. Ee, zaman kaç dakikada yaparsa yapacak. Ee, kaç dakikada yaptık yaptıysa bakacağız arkadaşlar. O yap ondan sonra ben yapacağım. Ee, yarışmamızı bir tur oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet, başlattım. Ufuk başlayabilirsin. Ülke başkent. dokuz yüz. H yokmuş. Devam. on beş saniye. bin geldi arkadaşlar. K varmış, doğru. dört yüz. Y'den dedi. Y, Y de yokmuş. iki yüz. L varmış, doğru. Şu anda elli beş saniye oldu. sekiz yüz. R harfi varmış. Doğruymuş. Yine dokuz yüz. D yokmuş. D, D, D. Of kardeşimiz ama yokmuş. bin. T varmış, doğru. iki yüz geldi. N varmış. bir dakika otuz beş saniye oldu. üç yüz elli. Ş harfi de yokmuş. bin. J harfi yokmuş. Şu anda bir dakika elli beş saniye oldu. Mehmet Ali abi nasıl yapıyor? yedi yüz elli. yedi yüz elli geldi. Evet, P harfi varmış. Tahmin, tahmin edeceksin.
Tahminim. Tahmin mi edeceğim?
Harflere basacaksın. Hadi Ufuk, zaman geçiyor. Aa, doğru tahmin edemediniz. Oyunu kaybettiniz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu kaybetti Ufuk. Ee, şimdi bende süresi iki yirmi dört oldu arkadaşlar. Oyunu kaybettiği için ee, şimdi ben ben başlıyorum arkadaşlar. Ee, başlat Ufuk.
Başla.
Başladım. Aynısı ülke başkent arkadaşlar.
iki bin.
iki bin. K. Doğru.
K var. dört yüz.
P.
P de var. üç yüz elli.
R.
R de var. sekiz yüz. T de var. iki, sekiz yüz.
L.
Doğru. Bir saniye.
Dakika.
Süre dakika. dört yüz.
Ee, S. Yokmuş.
Tahmin edemedin.
Hayır.
İflas.
İflas geldi. Puanlarım sıfırlandı. Çevirdim yine.
altı yüz.
Ne? Ne varmış?
Dakikam bir otuz altı.
M yokmuş.
sekiz yüz. Z. sekiz yüz. Tahmin et bakalım.
Dur dur. iki dokuz saniye arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar sorumuzun cevabı Portekiz Lizbon'muş arkadaşlar. Evet, şimdi ben bildim. Ben bildiğim için oyunu ben kazandım arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, lütfen G N C Mustafa Özcan kanalını beğen, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, bay bay.
Hoşça kalın.